O noktalardan biri de Arnavutköy. Hem Fethin beş yüz yetmişinci yıl dönümü hem seçimlerde üçüncü bölgede alınan yüzde altmış üçlük rekor oy oranı kutlandı. yirmi dört muhabiri Cihat Çelik oradaki atmosferi bizimle paylaşacak şimdi.
İstanbul'un fethi İstanbul'un her noktasında coşkuyla kutlanmaya devam ediyor. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihinde o kutlu zafer yaşanmıştı. Aynı kutlu zafer aynı coşkuyla bugün de hissediliyor. Biz de bugün şu anda Arnavutköy Belediyesi'nin düzenlediği programdayız. İstanbul'un fethi aslında Orta Çağ'ı bitirip yeni çağın başladığı Osmanlı İmparatorluğu'nun daha büyük ve daha ihtişamlı bir imparatorluk haline gelmesinin bir yıl dönümü diyebiliriz. beş yüz yetmişinci Fetih yıl dönümü bugün. Her yıl olduğu gibi bu yılda İstanbul'un farklı noktalarında etkinlikler düzenleniyor. Namazıyla beraber Ayasofya'da başlamıştı kutlamalar. Şu anda da Arnavutköy'de Arnavutköy Belediyesi'nin düzenlediği programla devam ediyor. Şu anda Vadi Park'tayız. Burada düzenlenen etkinlikler kapsamında Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Şu anda Mehteren takımı özel gösterisiyle bugünü adeta buraya katılanlara o coşkuyu yaşatıyor diyebiliriz. Mehteran takımının burada yirmi otuzda başladı. Buradaki etkinlikler devam ediyor. Arnavutköy Belediyesi tarafından düzenlenen bu etkinliklerde tabii bir de seçim ardından seçimin coşkusu var. Seçimde alınan bir oy oranı var. Onun da kutlaması aynı zamanda yapılıyor. Yayın konuğumuz burada Arnavutköy Belediye Başkanı Ahmet Haşim Baltacı. Hemen ona dönelim. Efendim, önemli bir oy oranı, aynı zamanda İstanbul'un fethi. Neler söylemek istersiniz?
Evet, iki güzel hadise üst üste geldi. yirmi dokuz Mayıs elbette hepimizin her yıl duygularımızın coştuğu bir ortamı bizlere hazırlıyor. Bugün de daha önce ikinci tura kalması vesilesiyle seçimlerin hemen akabinde cereyan etmesi apayrı bir anlam kattı. yirmi dokuz Mayıs'ın topluma verdiği ruh halini iyi anlamak lazım. Zira fetih e, salt bir savaş değildir. Fetih bir ihya hareketidir. Fetih madden manen kalkınmak demektir. Fetih insanların e, yeniden yaratılış gayesine uygun hareket etmesini temin etmek için yapılmış olan e, bambaşka bir ihya hareketidir. Bunları iyi anlamak lazım. Bugün de Arnavutköy'de hemşehrilerimize e, bütün yönleriyle fethi anlatmak amacıyla buradayız, bu alandayız.
Teşekkür ederiz. Arnavutköy Belediyesi Başkanı Ahmet Haşim Baltacı'dan aldık detayları.